Ama buna yakıt almamız gerek abi.
Onun Instagram'ını kapat artık.
Bu bizi götürmez.
Ha.
Alak öyle geçecek mi?
Yayındasın sen bana hatırlatma. Efendim?
Ee, bu bizi götürmez. Buna bir yakıt almamız gerek.
Aynen ben de öyle dedim. Yakıt almasak olmaz.
İşte bir sabah uyandığımda ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao, elleri bağlanmış buldum yurdumun
Hani ben burada inem.
Hı hı.
Burada oturuyorum.
Ee, tamam abi sen bin.
Oğlum belim ağrıyor. Ne oldu bana ya?
Abi söylüyorum sen inanmıyorsun.
Oğlum bana çok ağrıyor.
Valla egzoz beline saplanmıştı abi.
Sen hey partizan beni de götür.
Tövbe estağfurullah. Sandığımızı açtım oradan yaparsanız çok sevinirim.
Kuyumcu yanındaki kıyafetçiye gidiyoruz, bilginiz olsun.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Beni de götür.
Poyraz neredesin?
Geliyoruz. Benzin alıyoruz şu an.
Tamamdır.
Bu değil, acilinden rehine lazım Poyraz.
O kolay abi ya. Abi o kolay.
Ben yoldan bilgisayar... Mali teşekkürler limonlar için. Hadi bakayım. Harbiden binlik bin alamete geliyor kıyamete.
Yalnız gündüz olmadan başlamamız gerek.
Yarına çok güzel video geliyor oğlum ya.
Bir rehine arayın siz de abi.
Çok güzel.
Hı hı.
Gidiyoruz. Bir tanesini biz alalım rehine.
İzlersiniz. Reyne buldunuz mu?
Tamamdır.
Tamam. Uzi'yi bırakmayacağım ya. Başka silahım yok. Soli falan kaptırdık ya. Şa ses şarkı az demiş.
Aha bir tane. Şurada abi.
Baş baş baş.
Ee, selamünaleyküm. Dur.
Beyefendi bakar mısınız?
Efendim?
Gel canım.
Beyefendi şöyle sizi bir alabilir miyiz yanınıza lütfen?
Elin kaldır da. Gel canım.
Ya,
Gel.
Gel canım gel.
Abi sen kucağına, ben mi kucağıma alayım sen mi?
Aynen. Ben alam ben alam.
Tamam abi.
abi ya.
Gel canım gel. Vallahi aldık bir kere, yapacak bir şey.
Abi. Ama neden ya?
E bir tane daha mı alalım abi?
Abi gözünü seveyim. Nereye gidiyoruz abi?
Bir şey yok oğlum çak.
Buna. Sen hangi arabayla gittin Poyraz?
Ne abi? Ben bırakacağım, o arabayı bırakacağım yerine, merak etmeyin abi.
Bence bırakma zaten orada. Aa, üç tane
Tu mi devi seppellire e seppellire.
Hadi bas bas bas.
Lassù in montagna.
Oğlum dişlerim çok ağrıyor ya. C S oynayamayabiliriz abi ya.
Bella ciao, bella ciao, bella
Daha erkenden kapatabiliriz
Ölmem değil mi abi?
ciao, ciao, ciao e seppellire lassù in
gerçekten.
Yok,
Kimin ağrısı bacağımla
montagna
canına zarar vermeyecek.
konuşamaz oldum yemin ediyorum.
sotto l'ombra di un bel fiore.
Aynen abi. Siz de iyi birine benziyorsunuz. Yapmazsınız öyle şey.
E le genti che passeranno.
Ha dişi.
Oh bella ciao, bella
Az konuş, iyileşir.
Tamam abi.
ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Az konuşayım tamam abi.
Aynen. Hadi çıkabilirim.
Abi saat dört bir an önce başlamamız gerek, sabah olur.
Mi oh partigiano,
Manyak. Hayır kurumu yok lan biz. Ev kur var ya, ev kur.
Ha abi.
Biz de iş kuruk.
Buraya doğru koşun.
Merak etme.
Geldiğimiz gibi başlatın, sabah olmak üzere.
Siz baş...
muoio
Poyraz neden diyor?
da partigiano. Ciao, ciao, e se io
Reyne sen de gel.
Yine gel lan buraya.
muoio da partigiano,
Abi tamam geliyorum.
Yürü lan.
tu mi devi seppellire
Oğlum.
Abi tamam.
Hayır kurum.
e seppellire
Bağış yapayım mı abi?
lassù in montagna.
Oğlum seni vuracağım ya. Meme mi o?
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fiore.
Lan beni bekleyin. Geldim lan geldim. Geldim. Yürü lan.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao,
Yürü lan. Lan yürü.
Başlatın soygunu abi.
Başlat başlat.
Onay gelmedi.
Başlatmayın lan, daha şeyler gelmedi.
Mi diranno che bel fiore.
Sabah olursa beklemek zorunda kalacağız, ondan diyorum.
Aynen aynen.
Abi.
Hollywood.
Oliver. Oliver parti çok güzeldi değil mi?
Hollywood gel buraya.
Partisi abi.
Kostüm partisi oğlum, ne partisi olacak?
Tamam giymiş.
Aa, güzeldi abi güzeldi.
Tugay abim seni çok seviyormuş. Gülüm benim, hoş geldin.
Çok eğlendim.
Çok güzel. Abi sirenler orada.
Şimdi ben gidebilir miyim abi?
Şöyle şuradan. Git git. Tugay abi gel koş, Tugay abi koş. Koş abi.
Yapacağınız işe sokun. Yürü lan. Amına koy. Gel lan buraya. Yürü lan.
Abi git dedi.
Kim gitti dedi. Yürü lan.
O dedi abi.
Allah.
Aman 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 abi.
Lan bizimkiler neredeymiş?
Siz neredesiniz şu anda?
Oğlum lehine gitti.
Konum atıyorum sana.
Aman.
Tamamdır. Abi rehine kolay kolay.
Ama o çocuk iyiydi ya. Arabaya gitsinler, arabaya gitsinler. Romatizmalarım arttı çabuk. Allah. Geldim.
Bizde araba yok da konum atalım, bizi alın.
Konum at, konum at, konum at.
Tamam geliyoruz.
Ama yapacağınız iş iş değil ya. Vallahi burası geldi ama vurmak istemiyorum.
Ee, bir, abi gel. Abi bazen hava çok çabuk Kararıyor biliyor musun?
Az. Şey diyorum ya. E,
He.
ananı sikeyim çocuk şikayet etti galiba.
Yok ya.
Sana dedim.
Anlaşan. Hmm.
Allah belanı. Gel şu aradan gidelim. Gel.
Yok abi yok. Ne diyecekler ya? Öyle var mı üst başlarıma kafalarına göre?
Geliyorlar ama geliyorlar oğlum manyak.
Gelsinler gel. Abi gelsinler. Sıkıntı yok ya.
Oğlum bak geliyorlar diyorum.
Abi sak.
Havadan sudan bahset, havadan sudan bahset.
Abi işte öyle ya. O arı yapma var ya.
Hava e, aynen bugün nemli gibi sanki. Güneş var ya.
Aynen. Çok güzel abi. Ama acayip ya. Ya bunaltıcı bir sıcaklık var.
Aynen aynen.
Merhaba beyefendiler.
Yağmur yağdı. E, a, a merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Merhaba.
Memurum hoş geldiniz.
Buradan hoş bulduk. Buradan ihbar geldi. Üzerinizi aramak zorundayız.
Ne alaka memurum?
Nereden ihbar geldi?
Evet, buradan atış ihbarı geldi.
Yani buradan atış ihbarı geldi. Üzerinizi aramak zorundayız.
Allah Allah.
Biz buraya daha yeni geldik memurum.
Yeni geldik ya.
Yani maalesef.
Barut bir saniye. Memurum barut testi yapın. Üst arama neyiniz?
Poyraz kuyumcuya geçin, geliyoruz.
Yani üst arama hakkımız var.
Aynen.
Atış yerinde.
Ya hakkınız var da memurum bizlik bir şey yok.
Tamam mı? Bakın.
Bak biz havadan sudan konuşuyoruz.
Tamam, sizlik bir şey yoktu zaten de, o zaman sizin suçunuz olmayacağı için üstünüzü
Bu benim kardeş köyden yeni
Evet.
aramanızda da bir sıkıntı olmayacağını düşünmüyorum.
Allah Allah. Ya arkadaş üstümüzü neden arıyorsunuz? Barut testi yapabilirsin.
Buradan ihbar geldiği için üstünüzü aramak zorundayız beyefendi.
İhbar geldi.
Bir saniye memurum.
Allah Allah.
Şöyle bir duvara yaslanır mısınız lütfen?
Şimdi size hayır yaslanmıyoruz. Size işinizi öğretmek gibi olmasın da.
Memurum bir saniye lütfen.
Bak parmaklarımızı uzatalım. Barut testi var mı yok mu bir kontrol edin.
Aynen bir bak.
Memurum ben şikayetçiyim.
Buyurun.
Arkadaşlar bana silah çekti.
Ne silahı oğlum,
Metronun altına kaçırdılar. Orada
Oğlum kim
ne silah?
araçları var üç tane.
silah çekti?
Tövbe estağfurullah ya.
Gösterebilirim size araçlarını.
Yalan söyleme lan.
Vallahi yemin ederim.
Ya yalan söyleme, gözlerime bak.
Vallahi memurum şikayetçiyim.
Tamam, üstünüzü aramak zorundayım şu anda.
Ya arkadaş
Tamam, üzerinizi aramak
Üstünüzü aramak
üstümüzü
zorundayız.
zorundayım.
Ya bir dakika, bir
arayıp
Beyefendi lütfen.
saniye. Biz de bu adamdan şikayetçiyiz. İkimize silah çekti.
biz de bundan he biz de bundan
Hadi.
Tamam
Tamam.
şikayetçi.
Onu, onu da
Tamam, onun da üstünü
Belki bir
arayabilirsiniz.
Tamam, onun da üstünü
dakika.
arayacağız şimdi.
Üstümü
arayalım. Sizin de
Belki silahını
arayabilirsiniz.
üstünüzü
yere at.
Allah Allah.
arayalım.
Arkadaş silahımız olabilir.
Tamam beyefendi. Arkadaşlar
Tamam, onun üstünü arayın.
Neden olmasın?
zorlaştırmayın.
Siz onun üstünü, tamam.
Allah Allah ya.
Onun da silahı olabilir.
Hasımlarımız var.
Tamam. Siz de sizin üstünüzü arayacağız.
Ya e, memurum
Tamam, kişinin üstü boş.
Teşekkür
bakın. E,
Beyefendi işimizi zorlaştırmayın.
Evet, dinliyorum.
kızmaya başlıyorum ama
Önemli.
İşinizi
lütfen.
Beyefendi siz böyle diyorsunuz da siz ondan nasıl şikayetçi oluyorsunuz?
zorlaştırdığımız yok. Barut testi yapın. Biz sıktıysak barut testinde zaten
O da sizden şikayetçi oldu görmüş oldunuz.
Arkadaşım her
Arkadaşlar
pozitif.
Beyefendi.
adamlar
şikayet edeni
Poyraz
silahlı diyorum.
şey yapıyorsunuz ya.
polislerden kurtul.
Evet, şikayet ettikleri
Silahlı.
Adam sıktı demiyor, çıkardı diyor.
için sizden üstünüzü aramak zorundayız ve olay yerinde
Allah Allah. Tövbe estağfurullah.
Ateş ihbarı yerinde
yakınsınız, anladınız mı?
Memurum bakın.
üzerinizi aramak.
Adamlar silahlı.
İndirir misiniz telefonu?
Adamlar silahlı.
İndirir misiniz telefonu?
Hayır neden bırakalım ya?
Telefonu indirir misin?
Aa bunlar kim?
İndirir misiniz telefonu?
Telefonu indirir misin?
Hayır anlamıyorum.
Telefonu indir.
Ya
İndirir
Kim bu?
indirdim.
misiniz telefonu?
Tamam indirdim de yaptığınız yani
Emice, Emice.
Yani
doğru bir şey değil.
Kim?
destek çağırdı bile şu an.
Ee, bir gel hele ya.
Allah Allah ya.
Destek çağırdı size.
Binme.
He.
Ee, polisler bir...
Ne oluyor ya?
Barut testi yapın abi. Barut testi yapın.
Ya
Beyefendi.
Lan ne oluyor buraya?
Ya Emice e, arkadaşlar galiba şaşırdı da. Yani
Amirim sorun nedir tam olarak? Ben arkadaşın emicesiyim.
şimdi beyefendi buradan ateş ihbarı geldi.
Buyurun.
Arkadaşlar da buradaydı.
Tamam amirim. Tamam.
Üzerine arama hakkımız var. Aratmıyorlar.
Şöyle söyleyeyim yalnız. Üstlerini arama hakkınız şu şekilde var. Barut testi yapacağız.
Barut testi sonucu eğer pozitif çıkarsa e, ona göre şey yapmanız lazım.
İyi, tamam, tamamdır. Gelin.
Arkadaşlar, bir şey diyeceğim ama yalnız.
Yani genel olarak böyle zaten. Yani şöyle düşünün. Amirim bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun.
Şöyle düşünün. Diyelim ki motelde bir atış ihbarı geldi.
Acıktım ya.
Siz gidip moteldeki herkesin üstüne arıyor
Tamam. Ama
Peki memur
musunuz?
Beyefendi
beyefendi burada
şöyle bir şey söyleyeyim size
size şöyle bir şey söyleyeceğim.
bunu, bu işte
beyefendi.
Bu kişi şikayetçi ve silahının
Bir dakika, sen
Ben
olduğunu söylüyor.
kim olarak konuşuyorsun?
şikayetçiyim.
Burada polisler varken.
Oliver Smith olarak konuşuyorum.
Tamam.
Tamam, biz de senden şikayetçiyiz.
Kırmızı beyefendi. Gelin. Gelin ben.
E, tamam. Ne,
Allah Allah.
Sen çok
ne için şikayetçisin?
Allah Allah.
Tamam.
Testimizi yapalım zorluk çıkartmadan.
Tamam gelin.
Adamlar silahlı diyorum.
Barut testi yapacağım.
Silahlı diyorum.
Abi çözdüm her şeyi.
Tamam, barut testimizi yap.
Kaçıyor bak.
Oğlum
Hmm, Poyraz atla yürü gidelim.
atlamadan ziyade e, ben dinliyor musun?
Tugay atla.
Şuna da bir tane sıkak.
Tamam.
Poyraz arabaya binin.
Değil mi?
Barut testi yapın.
Tugay bin.
Buyurun.
Tamam yapacağım. Gelin.
Buyurun barut testi.
Tugay bin. Emice.
Gel bir barut testi yapalım.
Emice.
Tamam, biz sıksaydık barut testi İhbarını şey yapmıyor musunuz?
Bir dakika şu Poyraz'a söyleyin gelsin.
Allah Allah.
Ya.
Bağırma kız.
Çabuk.
Oğlum üçünü vurdum birini vuramadılar ya.
Alo.
Ben de rehine alıp geliyorum abi, bekleyin. Var mı bir tane rehine falan hiç yanınızda?
Tamam, çabuk, çabuk.
Arıyorum.
Bir tane, bir tane tane.
Bunu, bunu.
Sadece bir tane mi?
Bizim diğer araba nerede?
Tamam, getiriyorum. Tamam.
Poyraz acele et. Bizden kimse vurulmadı mı?
Yok lan ne lan ne vurulması oğlum manyak, gel hadi çabuk.
Emice nerede? Emice nerede?
Emice uçağı var, gidiyor.
Tamam.
Ben başlatayım mı? Başlatayım mı?
Bekle Poyraz gelsin, bir de bir rehine lazım.
Tamam.
Hazır abi.
Efendim.
Bir polisin kapısına bir tek atışım var aklına.
<laughs> Ben zaten Tugay'ın ateş ettiğini görünce başladım.
Abi, şey mi?
Zınk zınk zınk.
Oğlum bizimki niye sabırsız ya? Oğlum sabredin.
Ben
Ablacım bağırma.
İki dakika maskeyi takmayayım. Maske maske maske.
Ya sen ne anlatıyorsun lan?
İki dakika. Yani
Zaten zaten aha. Oha.
Önde de var.
Başlamıyor lan. Ha başladı. Sakin ol.
Kerem.
Topla topla hepsini topla.
İçerideyim.
Kerem Cukka.
Sono alzato e ho trovato l'invaso.
Bak bu sefer de bir tanesi topla yazmış. Ama yok abi ya.
Portami via. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via.
Vurma.
Ben soyamıyorum.
Io mi sento di
Yemek, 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 yemek.
E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna.
Ben şu adamı çok beğeniyorum.
Bella ciao, montagna.
La yok oğlum manitaya hediye.
Di un bel fiore.
Edeceğim.
Ha tamam, ben sana
Kızlar böyle şeylere bayılır.
Toparladık mı? Aldık.
Hepsini al, hepsini al.
Var mı ablacım bak sen.
Ya ablacığım,
Sandığımızı açtım, oradan limon spamı. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Buradan çıktığımızda bu.
Son kez bakalım.
Oğlum hanımefendi biraz nazik davran.
Nazik davranın lan. Ayı. Var mı ablacığım?
Ee, bayan kusura bakmayın.
Elleri
bağlanmış buldum yurdumun her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış buldum
Yani düzeltmeyeceğiz de.
Tamam, daha götür Şöyle diyeyim, bazı depremsel sıkıntılar oluyor.
dağlarımıza.
Artı hız ayarlaya, hız ayarlamamalar. Ay, ay.
Evet.
O yüzden çarpabiliyorlar.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Yanlış
Ee, memurum sen tek mi geldin?
Yok, gelecek var. Gelecek.
Biz gideceğiz.
Memurum siz Gidiyor.
Biraz bekleyin ya, biraz bekleyin.
Yok beklemeyin. Yok yok.
Yok öyle bir şey.
Ama telsize ulaşamıyorum. Telsizim bozuk.
Allah.
Bizim sorunumuz.
Yapma. Alalım bu çocuğu.
Devlet bize bakmıyor.
Acaba onunla mı içeri? Vallahi.
Yazık ya. Telsizi bozuk.
Allah Allah, acaba niye yok?
Allah ya. Peki. Ma. Bağırma amını s- Bir dakika.
Oğlum.
Seni
Tugay baldızı da varmış oğlum.
Ablacığım bak bağırma.
Ha, senin sesini yerim ben, senin o sesini keseceğim. Dolduracağım oraları bekle.
O değil de iki... O zaman ben de bu rehinelerin birinin kafasına sıkam, ne dersin?
Hayır hayır hayır.
Sıkam ya bir tane.
Yapmayın yapmayın.
Çıkarsanız çıkın, bana ne diyor.
Ayağına sıkam.
Gelmezlerse gelmesinler.
Tamam.
Vallahi mı?
Tamam hadi çıkalım.
Durun durun durun, bekleyin bekleyin.
Bekleyelim bekleyelim.
Bu nasıl Sen tek başına
Ayıptır.
Adam isyan etti ya. Gel sen de yanımıza alalım. Azıcık para verin.
Memurum istop edin, yanımıza gelin.
Lan karı bağırma bak sıkarım ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Az önce bütün officerları vurdum. Hepsini ben vurdum, o yüzden sana.
Vay vay vay. Oğlum bağırma. Ee, oğlum bağırtırıyor. Ona söylesene. Benim benim sevdiğimi ölüm
Bir gün bir sabah uyandığımda ciao bella ciao bella ciao bella ciao.
Yollar vay.
Çıkalım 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 artık çıkalım.
Nereye bekleyin, geliyorlar.
Beraber çay içmek ister.
Aa pizzacı geldi. Lan oradan bir pizza ver. Bot ver.
Gel buraya.
Onu da onu da.
Sonunda lan. Sen ne gülüyorsun lan rehine? Vallahi döverim ha.
Yok yok ben onu size gülmedim.
Amına. Ateş
Yok yok ateş yok.
Bu arada dokunsanız gebertim şu an.
Vallahi dokunayım dokunayım.
Rehine. Rehine. Bir daha bir daha konuşursan sana öyle bir
Yalan mı testi yapıyorum şimdi. Yalan mı yalan değil. Yalancı götvere. Yalancı götvere. Gördün mü yalanı? At yalanı sikimin anası.
Ben
Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor. Hava.
Abiler poz verin.
Çıkmıyoruz çıkmıyoruz bekliyoruz.
Çıkmıyoruz bekliyoruz ya. Coşkun amcanı dinle.
Ben ocağa çay koymuştum. Çay içer misiniz?
Rehine, Rehine sen ne yapıyorsun orada?
Vallahi çok güzel olur. Ben şuradan alayım da geleyim abi.
Usturamı çıkarayım da.
Aman
Keseceğim o filmi şimdi. Film mi çeviriyoruz lan bunu?
Estağfurullah. Ee,
Ben böyle günlerde sizinle birlikte olamam.
Özür- Özür Özür Bey.
Kanamanız geçince. Efendim, efendim.
Diyorum ki e, azaltsak mı acaba artı on sekiz?
Ya benim canıma kastetecekler, sen diyorsun benim umurumda değil.
Rehine.
Biri motelde.
Rehine.
Yapalım adetimiz.
Bekle o zaman.
Allah.
Sen gelme lan sokuk.
Açın açın.
E, dans kaç?
Hadi bakayım. Vallahi bilmiyorum.
E, zevzek miydi? Düz zevzek mi?
Düz zevzek.
Yedi yapalım.
Düz zevzek.
İyi tamam bir saniye.
E, o hangi kastı?
E, dans zevzek ya düz.
Ee,
Yok yok elleri bağlıyor da.
E, e, uçak.
Uçak uçak.
Sen de uçak ol. Kırmızı şort diye.
Tamam olalım sakin ol.
Ben mi?
Zevzek kaçtı.
Normal.
Düz zevzek.
Ben
Memurum siz de oradan eşlik edin.
Tamam.
Sen- sen
Yabancı
Hadi eşlik edin eşlik edin.
otur lan oraya.
Açın hadi.
Daha geldiler.
Üç,
Tamam gelsinler.
İki.
Bak bir dediğimde basıyoruz tamam mı?
Tamam hadi.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Haydi bakayım tarla götür.
Baba.
Karanmış dallarını kadar yollarına bakarım. Karanmışım ben ya eğil benden yani.
Ey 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 ey. Polis de alkışlıyor.
Alayım senden bir gün.
Gel gel gel.
Gene.
Geleyim o yani.
Ey ey.
O yani. Geleyim o yani.
Dede kurtar dede.
Baba.
Dede kurtar.
Hop hop hop.
Gene dereye kızma su doldurur kopaya.
Ey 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 ey.
Haydi bakalım uşak.
Sade güzel Akıl olsun kafaya. Sade güzel değil, akıl olsun kafaya.
Ha uşaklar, ha, ha.
Yıldım dere yine dere pataka kayı. Bir sevda etme eğlen köy başıma kalkayım.
Vur, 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 vur.
Bir sevda etme eğlen köy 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 başıma kalkayım. Köy başıma kalkayım.
Tamam.
Yeter yeter.
Köy başıma kalkayım.
Memur beyler rahatsız oldu.
Oh. Vallahi.
E, memurum acaba ne durumdasınız?
Oh, kurtlarımı döktüm de. Ben acayip acıktım ya. Horon beni yordu acıktırdı.
E, ne yapıyorsun?
Memur bey.
Yemek var mı ya?
Dede beni rehin aldılar.
Silahımı dikin.
Ne kadar şeyiniz var vaktiniz?
Çıkalım artık kimse gelmiyor ya.
Çıkıyor biz.
Yemek var mı yemek?
Memurum, yarım saattir sizi bekliyoruz.
Bizim vaktimiz bitti, bir saattir sizi bekliyoruz.
Anladım.
Biz çıkıyor.
Çıkabilir miyiz?
Ee, şu anlık hayır. İçeri gir.
Tamam.
İçeri gir.
Oğlum çok acıktım, bir yemek yiyeyim de öyle
Sana mı soracağız lan çıkmayacağımızı?
Ya bir şey yapacak adam olsa zaten yapar memur.
Ha.
Ha, zıpla bir zıpla zıpla. Kırmızı.
E, e, zıpla ama.
Şöyle.
Ananız. Bağırma canım bak çıkıyor ya. Çıkıyor ya. Bağırma ya.
İki.
Ee, o zaman yavaştan kaçak mı?
Ben- Ben bu polisleri vururum hemen size diyeyim.
Aynen.
Yok lan terbiyesiz öyle şey olur mu? Devletin
Hadi hadi yavaştan kaçalım o zaman.
Geldin mi?
Yalnız o arabaları
Önüne koymasın da o.
Aynen aynen.
Direğini alacağız direkt.
Beni kurtar Nick, onları boş ver.
İçeri gir lan, içeri gir lan. Abi şu kapının önünden çekin, rehine sığmıyor.
Kapının önünden çekin araçları.
Ee, arka
Tamam.
E, gelin abi. Gel.
Ben çıkmıyorum.
Arabayı yeri bilenler kullansın.
Neyse çıkam kimse kalmamış. Lan oğlum durun lan.
İnşallah.
Galiba.
Yok yok o Alper.
Lan beni bekleyin. Ama hepiniz hızlı koşuyorsunuz. Beni beklemiyorsunuz. Beni bekler misiniz? Hızlı koşuyorsunuz. Nereden gidiyor? Koş.
Bir kişi bir tane ters yöne gitsin.
Bir tane de bir tane de siz neredesiniz?
Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao e seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un fiore.
Bas, bas, bas. Bas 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 bas. O ne lan, kaçma. Tövbe estağfurullah. Aha kim sıktı lan?
Kim lan?
Kim sıktı onu?
Ben sıktım ben.
Tamam tamam tamam.
Değil, arkadan kimse gelmiyor.
Bir kişi bana gelebilir.
Arkadan kimse gelmiyor.
Bir kişi bana gelebilir.
Bas oğlum rehine.
Arkadan hiç polis gelmiyor abi.
Bas,
Abi o zaman şey yapalım. Ee,
Geri gidin, geri git, geri git, geri git.
Geri gidelim.
Geri git.
Geri ya geri geri geri.
Ben sıktım ben sıktım sorun yok.
Niye sıktın? Kimi sıktın?
Abi Kerem nerede? Kerem burada mı?
Buradayım.
Şun abi.
Soygun başarılı tamam mücevherleri nereye satıyor?
Abi. Bir dakika herkes aynı yöne gitmesin. Ee, polisler iş
Çıktık temiz burası. Değilmiş.
Aynen.
Aa görmedim.
Buradan var mı? Buradan var mı?
Memurlar bizi
var, ben bizden birini alıyorum.
Tamam. Dikkat edin.
No che bel fiore.
Polisler burada.
İlerle sen. Allah, Allah.
Polis arabası alıyoruz. Polis arabası alıyoruz.
Sıkıntı yok.
İşkur tarafı temiz mi?
Devam, devam, devam.
Temiz.
Tamam.
Polis
Senin T yirmi ile devam edelim.
Dört polis oldu.
Helal olsun, helal olsun. Kaç kaç kaç. Aman çok güzel devam et. Ne yapıyor lan?
T yirmi çıkarsan onunla gidelim.
Aynen.
Terminatörüz amına.
Sakin ol.
Bende bir yaralı var. İşkur tarafından çıkacağız da bir üstünüzü başını değiştirin.
Çık çık çık.
Abi biz çıktık, biz
İşkur tarafından
Tamam.
çıktık, biz çıktık, biz çıktık.
çık.
Tamam. Arabayı tamir ediyorum, çıkacağım.
Biz dışarıdayız.
Kill. Kill pin kill.
Başladım. Nereye gidiyor lan? Ananı sikim kapıyı
Ha, çok güzel. Bence atlattık artık.
Nereye gidiyor?
Malikane dönelim.
İşaret et, işaret.
Tugay abi nerede? Tugay abi nerede?
Kaçtınız mı Tugay?
Kaçtık kaçtık.
Tugay abi ıhta mısın?
Biz Tugay'la atlattık malikaneye
Aa!
Tamamdır.
Çok iyi.
Ee, İşkur'da biriniz beni bekleyebilir misiniz?
Çok iyi, çok iyi.
İşkur çıkışında.
Kerem nerede Kerem?
Geliyor seni almaya.
Geliyoruz geliyoruz.
Tamam.
Kerem. Aynen.
Poyraz abi, Poyraz gel.
Soygun başarılı.
İnşallah vallahi.
Abi omzumdan vuruldum.
Oh. Paranın, paranın anasını belledik arkadaşlar. Haydi. Gelin lan malikaneye.
Geliyoruz, doktor çağırdık malikaneye.
Poyraz acele et.